Merhaba arkadaşlar. Bugün size ten hilesini göstereceğim. İlk önce güzellik tenine gidelim. Bunun için üç yüz dört yüz derece olması gerekiyor. Ee, bu ten hilesini yapmanız için. Benim gördüğünüz gibi bayağı bir var. Ben gördüğünüz gibi hepsini. Şimdi sıradan bir tene tıklıyoruz. Mesela şu. Şimdi e, onun yanındaki V I P tene tıklıyoruz. Şimdi yine onun yanındaki tıklıyoruz. Sonra şurada bir tane geri alma işareti var. Ona tıkladığımızda yine V I P, V I P olan geliyor. Ben bunu aldığım için olmuyor. O yüzden başka bir tane seçelim yoksa. Siz sonra bilmem ne falan olmayı falan diyorsunuz. Ya şöyle satın al tıkladığınızda üç yüz seviyede zaten ben öyle aldım. Zaten ipsizdim. Az önce video çekmeye çalıştım. Onda <laughs> yanlış oldu. O yüzden aldım. Ama evet, bu neyse. O, bunu dediğimi yaparsanız e, şuna geldik. Sonra buna tıkladık. Sonra satın al tıkladığımızda e, oluyor. Olmuyorsa bana söyleyebilirsiniz. Evet. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Daha fazla hile gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi de unutmayın. Ben hile yine de çekeceğim. Bazı arkadaşların ihtiyacı oluyormuş. Tamam, görüşmek üzere. Bir de hediye videosu çekeceğim. Hediye göndermeyi unutmayın. Adım Mayferi. Saçma bir ad olduğunu bilmiyorum. Lütfen siz lütfen.